Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yine her zamanki kanal klasiğimiz olan bir video ile karşınızdayım. WhatsApp'ta biri sizi engelledi. Ama siz engellediğini bilmiyorsunuz. Nasıl engellediğini öğrenebilirsiniz. İki yolunu size göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an WhatsApp'tayım, ana ekrandayım. Şöyle bir durumlara geçtim. Annem dedim ki annem beni bir engellesene dedim. Video çekeceğim dedim. Tamam dedi. Şimdi arkadaşlar engelledi beni. Birincisi profil fotoğrafı görünmez arkadaşlar. Zaten önce de yoksa da o zaman o normal bir şeydir. Şimdi ikinci yöntemimize geçiyoruz arkadaşlar. Annemi aldım. Şimdi buradan şöyle sadece annemle ben bir grup kuruyorum mesela. Şöyle YouTube diyelim. Annem kişi eklendi diyor ama burada annem yok. Allah Allah. Nasıl ya? Niye yok ya? Neden acaba? Engelledi de ondan. Arkadaşlar bakın, bu da bir çözümdür. Sizi engellediğinizi şüphelendiğiniz bir kişiyi böyle yaparak siz de tabii ki doğru sonucu şey yapabilirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenip ilk videomuza yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Gruptan da çıkalım yani. Videolarımızı seviyorsanız da bize videolarını seviyoruz yazmanız gerekmiyor. Tabii ki aşağıdan sadece bir videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.